Risale-i Nur neyi tamir ediyor? Kastamonu Lahikası'nda Üstad Hazretleri şöyle diyor. Risale-i Nur yalnız bir cüz'i tahribatı, bir küçük haneyi tamir etmiyor. Belki külli bir tahribatı ve İslamiyet'i içine alan dağlar büyüklüğünde taşları bulunan ve muhit kalayı tamir ediyor. Yani iman ve İslamiyet kalasını tamir ediyor. Ve yalnız hususi bir kalbi ve has bir vicdanı ıslaha çalışmıyor. Belki bin seneden beri tedarik ve teraküm edilen müfsit aletler ile dehşetli rahlenenen kalbi umumi ve efkâr-ı ammeyi ve umumun bahusus avam mümininin istinatgahları olan İslami esaslar ve cereyanlar ve şeairler kırılmasıyla bozulmaya yüz tutan vicdan-ı umumiyi Kur'an'ın icazıyla o geniş yaralarını Kur'an'ın ve imanın ilaçları ile tedavi etmeye çalışıyor. Demek ki neyle tedavi ediyor Risale-i Nur? Kur'an'ın ve imanın ilaçları ile tedavi ediyor. Kur'an'ın icazıyla tedavi ediyor. Neyi tedavi ediyor? Efkar ammeyi, yani genel fikirleri, genel kalpleri, vicdanı umumi, genel olan vicdanı, e, bozulmuş e, kalbi umumiyi, bozulmuş vicdanı umumiyi, bozulmuş efkar umumiyi ne yapıyor? E, Risale-i Nurlar tamir ediyor. Sadece bir kalbi, yalnız hususi bir meseleyi değil, imanın ve İslamiyet'in rükünlerini neyle anlatıyor? Kur'an ve imanın ilaçlarıyla anlatıyor ve bizi bu dehşetli e, asrın fitnesinden, imansızlık fitnesinden, dehşetli e, küfür fitnesinden muhafaza ediyor. Hayırlı günler diliyorum sevgili seyircilerim.